Herkese merhaba arkadaşlar. Tek kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Stick War Legacy yapacağız. Hemen başlayalım. Turnuva oynayalım. Tamam, turnuva oynayalım. En son kaybetmiştim. Tabi videoda değildim. O yüzden hemen başlayalım. Kostümü değiştireceğim durun. Ne olsun? Buz olsun, aynen. Buz. Ben tabi APK indirdim. O yüzden yani. Şimdi hemen geliştirelim. Tamam, bu kadar oldu. Biraz sesini açayım. Tamam. Tamam. Yani tamam. Şunlara basak. Hemen. Hemen şöyle. Oha, zombi falan çağırıyorlar. Zombi falan çağırıyorlar. Tamam tamam. Tamam, gittiler, dur. Tamam, gittiler sonunda. Abi zombi falan çağırıyorlar. Bu ne ya? Şuna bak. Şimdi biraz sürümü geliştireyim. Öyle dalacağız yani. Bekliyorum. O yüzden yani. Bekleyeceğim. Öyle.
Onların sürülerinde bir gelişme yok yani, nasıl diyeyim. Neyse. Çekiyoruz hala. Kayıtta mıyız hala? Aynen kayıttayız. 3 dakika olmuş. Hadi hemen. Şimdi dalabileceğiz birazdan. Dalacağız yani birazdan. Şimdi dalacağız birazdan. Biraz daha sürü geliştiriyorum. O yüzden. Bunun azıcık sesini açayım. Tamam, sürü bayağı bir geliştirdim. Yani yaptım işte. Bayağı bir. Okey denilecek kadar. 4 tane oldu. Tamam, dalalım hadi. Evet, yendik. Tamamdır. Evet. Evet, taç aldım. Hadi. Tamam, aldık taçımızı da. Şimdi zorda oynayalım bir kere de. Mecakil'de avatar olarak. Hemen oynayalım. Şöyle maçı. Çok güzel geliştirmeler yapmam lazım bu maç için. Şöyle. Şunu Spartalı'yı yükselteyim biraz. Birazcık devi yükselteyim. İşte madencileri. Madenci yükseltmek istiyorum.
Birazcık da kılıççı. Tamam. Bu kadar oldu. Şimdi ben madenci yollamakla başlıyorum. Bir tane dev yolluyorum. Birazcık şöyle şuna yolla. Tamam. Çalışsın bunlar. Madenciler çalışsın. Az ses açayım. Tamam, ben tankımı geliştireceğim bayağı bir. Çünkü önemli. Tankımı bayağı geliştirmeye çalışacağım. İstesem okçu yollardım da okçu yollayamıyorum çünkü işte okçu yollayasım yok hiç. Ya bayağı altın verdi, şimdi bunları harcayacağım. 3 tane dev yollasak. Aynen 3 tane dev yollayalım. Arkasından bir Ispartalı yollarız herhalde. Yok, Ispartalı yollayamayız, öyle olmuyor çünkü. Arkasından belki Ispartalı yollayabiliriz abi. Belki yapabilirsek tabii ki de arkadaşlar. Bakalım hemen şöyle. Oha, adamların 3 tane devi var. Bizim 2 tane devimiz var. Şunu çağıralım. 45 kaldı. Tamam, 3 tane yeter diye düşünüyorum. Çünkü neden olmaz. Arkasından Ispartalı. Aa, bayağı verdi para. Tamam, bunlar da alır. Hadi bakalım. Hadi dalalım. Çok yavaş gidiyorlar ama olsun. Neyse. Hı, hadi bakalım. Evet.
Evet, yendik. Evet, tamam, bunu da yendik. Şimdi de sıradaki. Altına hücum. Tamam. Biraz madencileri yükseltek. Önemli çünkü. Sonra da okçu. Şu işte. Ya ne bileyim bunlar falan. Atar. Abi tek atıyorlar ama ya. Üf. Durun bir dakika. Üf. Tek atıyorlar abi ya. Ya şunlardan yolluyor azıcık ya. Üf. Tamam hadi alalım şunları. Bak bak onlar gelişim yapıyorlar. Hazırlık yapıyorlar. Hadi. Bak şu maçı da aldıktan sonra vallahi yemin ederim. Bitireceğim ya. Hadi. Bizde şey eksik ya. Dur şundan eksik abi. Bizde şundan eksik. Dur. Tamam. Şimdi dalabiliriz. Onsuz da bir şey yapılmıyor ama ya. Evet. Bu ne ya?
Oo, wow, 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 wow. Wow, wow. Ne oluyor lan? Bak şu an aşırı sinirlendim. Olmaz ama böyle ya. Bir dakika. Bütün paramı şuna verdim yemin ederim. Allah, ne yapıyorum oğlum, dur. Hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Alev veriyor bir de ya. Ama biz daha çok vuruyoruz onlardan. Evet, yendik sonunda. Neyse. Neyse. Şurada videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu video, bak bu seriden daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olmayı ve like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.